Seni şimdi bu dört yapacak Can, izle.
Beşe gidersin şimdi geriye.
Hop hop. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün G T A beş playlist'ten devam ediyoruz. Yine ekiple birlikte farklı farklı playlistler oynayacağız. Hadi videoya geçelim. Evet, hangi takım? üç kişi.
<chuckles> Biz ikiyiz Hakan. <chuckles> Aldık aldık Hakan.
<laughs> Tiplere bak. Hadi let's go.
Ne yapalım? Çok tuhaf ya bu.
Nasıl açıyoruz?
Hiç
Evet, bu bayağı tuhaf.
Son, son saniye kadar bekle.
oynamadım daha bunu.
E ile de zıplıyorsun en son atlar.
Kanka sakın zıplamayın şuradayken.
Kanka ben bunu
On, on altı saniye kadar falan bekleriz.
Nasıl paraşüt açıyorum?
E ile mi açıyorduk paraşütü?
Boş, boşluk herhalde, bilmiyorum ki.
Emre gel, süre var Emre. Aynen. Boşlukla açıyorsunuz.
Ne yapıyoruz ki?
Boşlukta mı?
Atlayacağız kanka.
Aynen.
Kanka ben muhtemelen gidemeyeceğim.
Bak süre sayıyor. Çabuk atla Hakan.
Oğlum E'ye bastın mı sen atlarken şu?
Evet. Oğlum sen benim önümde değil mi? Ha gidiyorum, yok tamam.
Hakan sakın paraşütüme çarpma, aşağı düşerim.
Olsun, ben çarpayım.
Yapma yapma kanka. Oğlum ben
Apo hemen arkandayım.
Nice, nice, güzel.
ben bunu unuttum, kalkmıyor havaya.
sekize bas kanka. sekize bas. sekize beşe. sekize beş.
Emre de geldi. Hoş geldin Emre.
Eyvah.
Yok lan.
Eyvah.
Hakan ölme.
Tamam tamam tamam.
Tamam tamam tamam.
Eyvah eyvah. Hakan girerse var ya sağlam girer.
<laughs> Harbi hepimiz ölürüz. Ay güzel.
Ah.
beş mi dört mü? beş bence bu ya.
dört. dört dört saatte yazıyor.
Lan.
Aa, o ben de.
Düşürdü Emre'yi.
<laughs>
Easy.
Kaybettik. Allah'ım.
Abi ciddi misin ya?
Helal lan. <chuckles>
Easy o arada. Oğlum çok güzel üstlerinden geçmedim mi ama ya?
Hadi.
Kanka çarpıp düşürebilirsin.
Kanki ben amacını anlamadıydım şimdi tamam.
Kanka puan toplayacağız ya.
Puan alacağız ya.
Kanka hepsi ikide zaten. beşe gitsem sen de bire gelsen eşek değilsin sonuçta.
<chuckles>
<chuckles>
Eşek kanka.
Eyvah. Yanımda kim?
Evet evet.
Lan.
Benim kanki.
Lan ne yaptınız? Paraşüt gitti.
Bir daha bas, bir daha bas.
<laughs> Tamam.
Tamam ben indim. İn, in, inmiş sayılırım şu anda.
Ben de.
Hayır, suya düşeceğim. Abi o paraşütü niye açtım ki
Tamam. beşteyim.
Bak.
tekrar?
Oğlum.
Aa.
Fena indik. Fena biz.
beş ile on iki mi?
Emre.
Ne? Bunların arasındayım kanka.
dört dört kanka şu an. dört dörtüz.
dört ile beş pardon.
Vur Hakan bana. Vur.
Vur beşe git.
Hadi bakayım.
Nereye gittin?
Aynen git kanka, görüşürüz.
bire doğru git bakayım hadi. Ha.
Sen vur bizi azıcık ya. Heh. Heh,
üç.
Ben
Güzel.
helal.
kaldım bilerek ya.
İşte bu.
on iki
Oğlum nasıl on iki onlar?
Güzel.
Nasıl on iki lan? on iki değil.
İlk round'da biz aldık ya kanka.
Ha tamam de.
beş kere atlayacağız,
Aynen.
Ha.
Tamam tamam
toplanacak.
Şu
toplam puan.
on iki.
an eşit kanka. on iki on iki hadi.
Kem Karabulut sen.
Hadi beyler aldık.
Hadi gençler.
Uç oğlum. Hadi oğlum.
<laughs>
Bak nasıl uçuyorum.
Ankara Bulut gelemiyorum geri Ankara Bulut.
Gelme gelme.
Kanki.
Bak böyle yaz. Lan sekiz saniye saydı Hakan gel.
Lan oğlum paraşütü niye kapattı?
E, hayır oğlum ikiniz de düştünüz.
Aa!
Helal.
Oğlum yan yana yan yana gidince paraşütü kapattı lan.
Oğlum. <chuckles> Kanka öyle oluyor, otomatik öyle oluyor.
Kanka ciddi misiniz ya?
Kanki ben geç yani ayrı ayrı çıkalım.
Hakan abi beşe mi atlayacaksın, şovu düşüreyim mi?
Aynen ayrı ayrı. <laughs>
Ben şovu düşürmeye gidiyorum.
Ben de şovu düşürmeye gidiyorum.
Hadi düşür lan, hadi düşürün lan beni. Nasıl düşüreceğiniz bakayım.
Ee, düşüremediniz.
Aferin.
Tamam ben dördüm, sıkıntı yok.
Yani altıya çok da büyük bir fark yok. Güzel güzel.
Beyler ben biraz geç ineceğim ya. Biz niye bu kadar hızlı iniyoruz?
Ben de ben.
Ben çarpmaya çalışacağım.
Hakan birbirimize çarpmayak onlar gibi. Şansımız kalmaz.
Okay, my friend. You are my,
Sağa doğru gidiyorum ben.
you are my legend man.
Thanks.
Hmm. Çözdüm ya ben bu işi.
Helal. Hakan'a baksana ne biçim zıplıyor
Kanka onlar çok havada ya.
Be
oğlum.
Yalnız ben suya düşeceğim.
Tamam. Ben dörtteyim.
Kafa kaldır kafayı.
Ya ciddi misin?
Oğlum.
<laughs> Suya düştüm.
Eyvallah kardeşim. Beşe atlayın.
Aaaa, beşe düştüm.
Ben de götten gireceğim götten.
Götten gir sen de ben dörtte sen beşe arasına geçelim.
Çok iyisiniz oğlum.
Heh, tamam.
Helal be size.
Adam
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Ben
Girdin mi beşe Hakan?
Çok iyi.
kaçtayım? Hayır.
girmedi.
Olsun olsun.
Çok iyi, çok
Bir, bir puan öndeyiz şu an.
iyi. Ya şov işte.
Bir puan öndeler.
Biz mi kazandık?
What? Yok yok.
Aa son. Son lan oğlum.
Hadi şov.
Lan!
Kanka hadi bu sefer yapacağız. Çaremiz yok başka.
Şov aşağı düş şov.
Kanka
<laughs>
<laughs>
rampadan çıkarken E'ye bas şov. Çok alçakta kalıyor.
Tamam tamam sen sakin ol. Çözdüm bu sefer.
Ben orada şeyi ayarlayamadım ya.
Yalnız çok yamuk gittim bu sefer.
Emre'nin kafasına düşsem hem beşe oturacaktım hem Emre'yi bire kadar iterdim orada.
Kanka ben de korktum ya. Apo benden önce atladı orada. Şey sonra atladı.
Helal Emre. Helal Emre, çok iyi düştün. Ya ciddi misin?
<laughs>
Oğlum.
Neden? Neden? Hakan pu puan almaya bak.
Nasıl?
Puan almaya bak.
Gel Apo gel.
Helal lan.
Helal lan.
Helalsin sen. Hadi bakayım.
İşte bu.
Helal. Tamam.
Yes. Hadi görüşürüz kardeşim benim.
O ne oldu? Ne oldu lan?
Can! Can!
Yemin ederim taşındım ya. Free win ya.
Comeback'in kralı.
Can!
Hadi bakalım.
Şov bir puan alsan kâr kanka.
<laughs>
<laughs>
Mert niye yanımdasın Mert?
Alacağım alacağım. Kanka sakin, sıkıntı yok. Oğlum ben çok erken açtım bu sefer paraşütü. Anasını avradını yine gitmeyeceğim.
Kanki benim atlayışta sıkıntı var yalnız. Evet.
Hakan geç kalacaksın Hakan.
Ben nereye
Yok kanka.
Lan.
doğru gidiyorum oğlum?
<laughs> Emre nereye gidiyor?
Kanka ikisi de gitti ya.
<laughs> Emre.
Kanka, kanka bir saniye vardı biliyor musun? Bir saniye.
Oğlum helal, yoksa patlıyorsun.
Oğlum Apo sen de mi gittin?
Bizim takım baksana. Yok kanka uçuyorum.
Neredesin sen? Bakayım.
O zaman ben beşe dörde doğru atlayayım.
Havadayım.
Apo şey yapamazsın ya.
Apo bir beş puan alsan yeter lan.
Alamam ki kanka, çok hızlıyım.
Alırsın alırsın, yok. Aldın al. dört üç. Tamam üç yeter. Seni şimdi bu dört yapacak Can, izle.
beşe gidersin şimdi geriye.
Hop hop. Ha çok
Lan!
Ne oldu lan?
Güzel.
Herkes
Kimse puan alamadı.
Güzel. Güzel kanka. Güzel.
Kanki bak sen ya, bak git ya sen. Önden git sen.
<laughs> Gidiyorum.
Şov E'ye bassana güzel kardeşim sen tam atlarken.
Tamam. Tamamdır.
Oğlum benim dikkatimi dağıttım
Cihan.
Yapacağım bu sefer.
ben.
Ha.
Adalara doğru gittim anasını satayım.
Beni taklit et.
<laughs>
Taklit mi edeyim?
Harbi adalar manzarasını gördün sen.
Ben seni taklit edemem ya.
Tamam, ben bu sefer okeyim kanka. Ben bu sefer okeyim.
Tamam.
Ben başka bir şey deniyorum Hakan. Ben senin önünü açmak için.
Sıçtık. Ah. Neyse tamam.
Yok yok, tamam bu sefer.
Tamam Mustafa.
Birin üstüne gelince bırak.
Helal oğlum.
Biri gitti kanka onların herhalde.
Allah kahretsin ya.
Oo. Ben dört aldım.
Biri gitti kanka onların.
dördü aldım ben.
Benim şey kapandı ya.
Şov sana vurabilirim biraz.
Hayır, vurma bana.
Tamam vurmadım. Çok iyiyim lan.
Tamam güzel. Çok iyisin. Çok iyisin be. İşte bu.
Vuracak ki. Ah! Nice nice nice.
Ne vuramaz o. Güzel. Diğeri ne yapacak?
Ay geliyor.
Can vuracak ya.
Bana vur bana.
Ah! Çok iyi.
Çok iyi kanka. Güzel.
Çok iyi.
Ken ya, Ken ya yapamadım Ken.
sekize altı. Nice.
Taşıyın beni, taşıyın.
Kanka ben bütün
Kanka.
Kanka sen rahat
taktiği bildim.
Oğlum benim paraşüt kapandı ya.
ol.
Devam.
Ya yapamadım ya Ken.
Hadi devam.
Hadi.
Oğlum tamam bir şey olmaz yaparız.
Ben gidiyorum. Önden gidiyorum ben.
Apo'ya dört puan aldırdık oğlum. beş de iyi oldu ha.
Ben boşta salıyorum.
Tamam.
Tamam.
Kanka ben E'ye basacağıma Space'e bastım.
Abi ben Mert'i geçtim, nasıl oldu ya?
O ne oldu oğlum o zaman?
Kanka E'ye basacağıma Space'e bastım. Gider mi bu bilmiyorum gerçekten. Gider herhalde ya. Gidiyor gidiyor.
Emre çok havadasın ha. Paraşütünü kapat istiyorsan. Direkt üstte.
Gidiyor gidiyor. Tamam ben gittim kanka.
<laughs>
Sıkıntı yok.
O ne oğlum öyle?
Abi çıldıracağım.
Ya şerefsiz. Aha düşürdüm. <laughs> Apo.
Kafayı yiyeceğim.
Ya.
Güzel. üç puan aldım arkadaşlar.
Tamam çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Oğlum kimse de puan yok. üç puan var lan ekran.
Ha.
Evet.
Pat.
Yetişebilecek miyim?
Neyse ben o zaman çıkıyorum tamamen ya.
Yetişebilecek miyim?
Hadi görüşürüz. Bir, bir, bir buçuk saate gelirim.
Yetiştim. Görüşürüz Emre. Yetiştim.
Görüşürüz gangs.
Yetiştim. Görüşürüz kanka.
Hakan paraşütüne çarpacağım Hakan.
Evet arkadaşlar, teknik bir aksaklık oldu az önce. Ee, <laughs> sorunu çözdük. Sorun Emre'deymiş galiba.
Hakan birbirimize vuracağız.
Evet.
Apo. Helal.
Efendim. Hop.
Tamam, ben de beşe geldim.
Oo.
<laughs> Yapayım canlı abi.
Oo.
Ya.
Can düştü mü?
Kanka şu Hakan'dan kaçmak için her şeyi yaptım ya.
Ha, anladım.
Kebap. Şov.
Hadi Apo. Hadi
Ben gidiyorum önden.
Şşş, var mı challenge?
kardeşim, yok edelim şunları.
Dışarı atlayıp biz beş beş alırsak beraber olsun.
Neymiş?
Biz beş beş atlarsak beraber <laughs> olsun.
<laughs>
Challenge. on puan fark var.
Şov sakın benim paraşütüme çarpma.
Tamam. Tamam. Sen niye öyle soldan soldan gidiyorsun lan?
Benim taktiğim var sen merak etme.
Ha peki.
Şimdi beşe oturacağım ben.
Tamam. Apo üstüne düşebilirim. Apo üstüne düştüm. Evet.
<laughs>
Yan aldık onu.
Biliyorum ya. Olacakları biliyorum.
Ben Apo'ya da alacaktım da sen benden önce atladın oğlum.
Apo dörde mi oturdu? O beşe gitti biri.
Güzel, güzel. Güzel, çok iyi.
O da seni beşe götürdü.
Kazandı. Ay.
G G.
Yeah.
Arda, matematiğin yok mu kardeşim? on puan fark var. Apo beşte.
<laughs>
Apo yatmadan nasıl kazanacağız?
Evet,
Çünkü
Let's go.
mantıklı.
atacağım dedim bana. Ben de
Apo
Mantıklı.
saldım.
taşımacılık online.
Ben de saldım.
Saldım da aldım.
Yanından geçtim gittim.
Yine fark etmiyor.
Alalım, al.
Helal lan Apo. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.